Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Merhaba, yirmi Ocak iki bin yirmi bir Netflix film önerisi. Filmimiz The Call, iki bin yirmi yapımı, yüz on iki dakika, Güney Kore filmi. Ee, daha önce iki bin on bir yılında çekilmiş The Caller filminin yeniden uyarlanmış şekli. iki bin on dokuz yılında bir kızımız var. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir kızımız var. Bunlar aynı mekanda bir telefon aracılığıyla, aynı telefon aracılığıyla, yani birisi bin dokuz yüz doksan dokuz, birisi iki bin on dokuzda olan tek bir telefon üzerinden aynı mekanda birbirleriyle iletişime geçiyorlar. İlk başta iki bin on dokuz yılındaki kızın için iyi şeyler oluyor. Fakat bin dokuz yüz doksan dokuz yılı kızı daha sonra iki bin on dokuz kızını ele geçiriyor. iki bin on dokuz kızına bir psikopat denk geliyor ve birbirlerinin hayatlarını mahvediyorlar. Mahvetmeye çalışıyorlar. Psikolojik gerilim, korku, polisiye hepsi birbiri içine giriyor filmde. Ee, beğenerek izlediğim bir film oldu benim. Tabii ben devamlı iki bin on dokuzdan doksan dokuza Samsung hissesi al, Samsung hissesi al bağırıp durdum ama kimse beni dinlemedi. Sadece bunu yapsalardı bence hiç gayet güzel bir hayatları olurdu ama yaptıramadım. Ee, neyse ben bu filmi beğendim. Güzel. Yer yer korku, yer yer gerilim, yer yer psikolojik bir film. Hoşçakalın.